Selamünaleyküm çocuklar. Hayırlı bayramlar. Kurban bayramınız mübarek olsun çocuklar. Çocuklar, <laughs> Kurban Bayramı için ya da normal bayramlarınız için herhangi bir hazırlık yapıyor musunuz? Değil mi? Yani her insan illaki bayram için hazırlıklarını yapıyorlar. Peki ne gibi hazırlıklar yapıyorlar? Evini temizliyorlar. Bayram için alışveriş yapıyorlar. Değil mi? Peki hiç düşündünüz mü? İnsan neden bayram için evini temizlemek ister? O temizliğe ihtiyaç duyar. Mesela ben bayramda işte misafirler geldi. Benim kıyafetim bir o tarafta, bir bu tarafta işte ya da misafirlerin karşısında çok yani herhangi bir temiz bir kıyafetim olmadan çıkarsam karşılarına, o insanların karşılarına ya da dişimi fırçalamasam, dişimi fırçalamadan işte bayram namazına gitsem, ya da başka ne diyebilirim? Saçlarımı taramadan, güzel kokular sürmeden bir ortama girsem, nasıl bir ortam olur, nasıl bir olay olur sizce? Çocuklar, şimdi bayram hazırlıklarımız devam ediyor, başlıyordu değil mi? Bayram daha gelmeden önce Kurban Bayramı'dır. Ramazan Bayramı, bundan önceki Ramazan Bayramımızda. Herhangi bir bayram gelmeden önce evimizle ilgili temizliklerimizi yapıyorduk değil mi? İşte ya da sadece bayram için de düşünmeyelim çocuklar. Normal bayramda da ve normal bahar temizliğinde de, bak adı üstünde temizlik. Bahar temizliğinde de evimizi temizliyorduk değil mi? Evimizi dört köşesini, dört bucak köşesini bakıp işte duvarlarını, pencerelerini, masalarını falan hepsini temizliyorduk. Halılarını yıkıyorduk değil mi? Ya da siz hiçbir mescide gittiğinizde, namaz kılmak için bir mescide gittiğinizde o mescitteki halıların çok kirli olduğunu görür müsünüz? Ya da oradaki seccadenin. Görmezsiniz değil mi? Çünkü hoş karşılanmayan bir şey. Görünürse artık hiç kimse, ne ben ne sen o mescide gidip namazımızı kılmayız. Değil mi? O mescitte artık ya da o mescidin yanından bile geçmeyiz. Çünkü o mescidin ne kadar temiz olmadığını biliyoruz.
Şimdi bu olaylar bizi nereye itiyor çocuklar? Bizi demek ki her şeyimizin nasıl temiz olması gerektiğini, nasıl temizliğin de ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çocuklar, şimdi bayram geldi. Bayram gelmeden önce birkaç gün öncesinde halılarımızı çıkardık, halılarımızı yıkadık, işte evimizi yıkadık, koltuklarımızı temizledik, her yeri temizledik, değil mi? Çocuklar bunu sadece şey olarak da düşünmeyin, ev temizliği olarak da düşünmeyin. Şimdi mesela bir bilgisayarınız var. Bilgisayarınızın içinde bir sürü dosyalar var. Bir sürü dosyalar olduktan sonra ilerleyen zamanlarda o bilgisayarımız artık sürekli duraksamaz mı? Artık o da belli bir süre sonra bozulmaz mı? Değil mi? Temizlik de öyle. Oradaki beyin temizliği de önemli. Oradaki bilgisayar temizliği nasıl bilgisayarımızın her ay temizlenmesi gerekiyor, dosyalarımızın silinmesi gerekiyorsa bizim de evimizi temizlememiz gerektiğini, bizim de kendi bedenimizi, kendi vücudumuzu temizlememiz gerektiğini öğreniyoruz, değil mi? Önemli olduğunu gösteriyor. Şimdi çocuklar, şimdi diyeceksiniz öğretmenim neden bu şeye başladın? Bugünkü çocuklar işleyeceğimiz son konumuz temizlikle ilgili. 5. ünitemiz. 5. ünitemiz. Din ve temizlik. Demek ki bugün işleyeceğimiz konumuz dinimiz ve temizliğimizin, dinimiz ayrı bir konuydu, temizliğimiz ayrı bir konu ve onu birbiriyle ilişkilerini inceleyeceğiz çocuklar. Çocuklar, temizlik denince akla kirden, pastan arınmak geliyor, değil mi? Demek ki temizlik neymiş? Temizlik bedenimizdeki ya da sadece bedenimizdeki değil, kirden, pastan arınmak. Şimdi temizlik bu. Çocuklar iki tür temizliğimiz var. Fiziki temizlik, yani maddi temizlik, bir de manevi temizlik.
Çocuklar, dinimize çok önemli bir konu olan temizlik gerçekten de üstünde durulması gereken bir konu. Çocuklar, günlük hayatımızda her alanda temizliğe önem vermemiz gerekiyor, değil mi? Temizlik dediğimiz şey kirden ve pastan arınmak. Çocuklar, şöyle örnekler vereyim. Siz hiç içi çöp dolu bir sınıfta, içi çöp dolu bir sınıf düşünün. Orada mı ders işlemek istersiniz? Yoksa çok güzel kokulu, temiz bir sınıfta mı ders işlemek istersiniz? Çok temiz bir kokulu bir sınıfta ders işlemek istersiniz. Peki neden çöp olan şeyi seçmiyorsunuz? Bakın, temizlik her alanda bizi etkiliyor. Mesela bu örnekte dedim ya, sınıf. Eğer sınıf ortamı çok kirliyse, değil mi? Çok kirli olduğunda ben ne hocaya odaklanabilirim, ben ne hocayı dinleyebilirim ve ben orada hastalanabilirim. Oradaki çöplerin mikroplarından dolayı hastalanabilirim. O ayrı değil mi? Bu böyle oldu. Mesela sınıf ortamında böyle düşündük. Ev ortamında yine hastalanırım. Yine rahat bir yaşamım olmaz. Şöyle düşünün çocuklar. Dağınık olan birini düşünün ve düzenli olan birini düşünün. Eğer çok acil bir işiniz olduğunda dağınık biri mi çok çabuk hazırlanıyor yoksa düzenli biri mi çok çabuk hazırlanıyor? Düzenli biri değil mi? Dağınık biri bir şeyin nerede olup olmadığını bile bilmiyor. Çünkü o kadar dağınık ki düşünün mesela çorabı kitaplığın arasında bile çıkabilir. Çünkü o kadar takmıyor temizliği, o kadar da düşünmüyor temizliği. Ama temizlik bu yönden de önemli çocuklar. Şöyle ki fizik temizliğimiz, yani manevi, maddi temizliğimiz vardı çocuklar. Maddi temizliğimiz nasıl ki çocuklar? Biz yemeğe sabah kahvaltısını yapıyoruz. Sabah kahvaltı, sabah uyandıktan sonra uyanıyoruz ya. Elhamdülillah şükür uyanıyoruz. Uyandıktan sonra öncelikle biz elimizi yüzümüzü yıkayıp, ellerimizi yüzümüzü yıkayıp. Peki neden elimizi yüzümüzü yıkayıp? Akşam olduğunda insan uyurken çocuklar şöyle ki ölü vaziyet, ölüm ile uykunun birbirine yakın olduğunu söylüyorlar insanlar. Yani uyurken ne yaptığımızı fark edemeyebiliriz. Aldığımız yorganlar olabilir. Bazen elimizi işte ağzımıza koyabiliyoruz. Ağzımızdaki mikroplar elimize bulaşabilir. Her halükarda Her halükarda işte temizliğimizden dolayı işte şey yapmamız gerekiyor. Sabah kalktığımızda elimizi güzelce ovalayıp öncelikle bir sıvı sabunumuzu alıyoruz. Sıvı sabunumuzu aldıktan sonra elimizi ovalayıp bol suyla temizliyoruz. Sonra havluyla kuruluyoruz. Daha sonra şöyle ki ağzımızdaki mikroplardan dolayı biz dişimizi de fırçalamamız gerekiyor. Yani öncelikle elimizi yüzümüzü yıkadık. Gidip işte dişimizi fırçaladık. Sonra gidip kahvaltımızı yapabiliriz, değil mi? Daha sonra kahvaltımızı yaptıktan sonra tekrar gidip elimizi yıkamamız gerekiyor. Elimizdeki o mikroplardan dolayı aldığımız işte besinler var, gıdalar var, zeytindir, işte çaydır, ekmektir. Her yerden ya da masaya dokunuyoruz. Masanın mikroplarından dolayı, kirlilikten dolayı gidip elimizi yıkamamız gerekiyor. Günlük hayatımızda elimizi her yere dokunduruyoruz. Masaya dokunduruyoruz, kaleme dokunduruyoruz, telefona dokunduruyoruz, kapının koluna dokunduruyoruz, dolaplara dokunduruyoruz. Günlük hayatımızda elimizi sürekli bir alanlarda hakim oluyor, değil mi? Bundan dolayı elimizin sürekli mikroplarla karşı karşıya geldiği için biz elimizi yıkamamızın çok önemli olduğunu vurgulamamız gerekiyor çocuklar. Çevremizin temizliği de önemli çocuklar. Bahçelerimizin temizliği, evimizin temizliği, odamızın temizliği. Nasıl bir temizlik içinde yaşıyorsak o kadar huzurlu ve bereketli bir şekilde yaşamımız olur. Daha sonra çocuklar Peygamber Efendimiz diş fırçalamasını çok önemli bir şekilde buyurmuştur. Peygamber Efendimiz eski zamanlarda normal biz diş fırçasıyla macun kullanıyoruz ama Peygamber Efendimiz zamanında ağacın işte gövdesindeki o gövdeyle birlikte ona misvak diyorlar galiba. O misvakla birlikte dişini fırçalıyordu, işte dişini temizliyordu. Hatta Peygamber Efendimiz Cebrail işte onun huzuruna geldiğinde Cebrail o kadar diş sağlığından, ağız sağlığından öneminden bahsetti ki Peygamber Efendimiz yani diş temizliğinin farz kılınacağından bile yani o kadar çok önemli bahsedildi. Yani o kadar önem anlatıldı ki, önemi anlatıldı ki yani farz olunabileceği bir şey geldi. Diş temizliğinin farz olunabileceği bir seviyeye geldi. Onun için çocuklar diş temizliğimiz çok önemli. Her 6 ayda bir diş kontrollerini yapmamız gerekiyor. Diş çürüklerimizin olup olmadığına bakmak için sürekli şekerli şeyler tüketmememiz gerekiyor. İşte diş sağlığımız çok önemli çocuklar. Çünkü dişimiz, ağzımız, her türlü besini biz ağızdan alıyoruz. Her türlü besini ağızdan aldığımız için her türlü mikroplar ağızdan geliyor. Ağızdan bulaşıyor ve böylelikle enfeksiyonlar kapılıyor, hastalıklar bulaşıyor, hastalıklar çoğalıyor.
Çocuklar diş sağlığından dolayı konumuz bu. Daha sonra çocuklar saç. Saç da önemli çocuklar. Banyo yapmamız gerekiyor çocuklar. Saçımızı taramamız gerekiyor. Banyo yapmamız gerekiyor. Saçımızı taramamız gerekiyor. Ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Dişimizi fırçalamamız gerekiyor. Okulumuzu temiz tutmamız gerekiyor. Evimizi temiz tutmamız gerekiyor. Çocuklar ben işte fizik temizlik yani maddi temizlikten bahsettim. Ellerimizin yıkanması yani gözle görülebilecek temizlikler değil mi? Peki manevi temizlik nedir öğretmenim diyeceksin. Manevi temizlik şudur çocuklar. Gözle görülemeyen temizlik. Çocuklar bizim gözle görülemeyen temizliklerimiz de var. Sevgi, saygı, cömertlik, yardımlaşma, insanın içinin temiz olması. İçinin temiz olmasından kastım bir evinin içi çöp olduğu gibi değil. Hani çöp oluyor ya, o çöpün temiz olması değil, o evin temiz olması değil. İnsanın içinin herhangi bir kin, nefret, kötülüğün olmaması. Manevi temizlik bu. Fedakar olması, merhametli olması, şefkatli olması, yardımsever olması. Bu tür şeyler bize manevi temizliği gösteriyor. Manevi temizlik her ne kadar fizik temizlik önemliyse bizim hayatımızda manevi temizlik de çok önemli. Manevi temizlik için temiz olması çocuklar. Hani diyor iç güzelliğinin olması gerekiyor. Tamam elini yüzünü yıkamış olabilirsin. Tamam fiziksel olarak temizliğini yapmış olabilirsin. Ama senin sadece fiziki temizlikte görevin yok ki. Senin manevi temizlikte de görevin var. Sen insanlara karşı yaşları işte yoldan geçerken yaşlı bir teyzeyi işte karşıdan karşıya geçirmen ya da bir çocuğa şefkat göstermen ya da bir hamileye yer vermen ya da otobüsteyken bir yaşlıya yer vermen. Yani içinin temiz olması, herhangi bir kininin olmaması, sürekli yardımsever olman. Bu da manevi temizlik oluyor. Bu manevi temizliği örnek olarak gösterilebiliyor. Şöyle ki çocuklar, manevi temizlik de maddi temizlik de çok önemli bir konular çocuklar. Temizlik de aynı şekilde önemli konular arasında yer alıyor. Hatta dinimizde de temizlik imanın yarısıdır diye bir sözümüz de var çocuklar. Temizlik imanın yarısıdır. Nasıl ki sağlık alanında da şöyle diş temizliği, ağız temizliği, el temizliği, vücut temizliği, saç temizliği, nasıl ki hep sağlık alanında düşünüyorsak bunu dini anlamda düşünmemiz gerekiyor. Tamam, diş sağlığımız, ağız sağlığımız, el temizliğimiz, hijyenliğimiz tamam. Sağlık alanında çok önemli konular ama din konusunda da çok önemli konular. Nasıl ki şöyle ki biz namaz kılmadan önce, namazdan önce biz ne yapıyoruz? Bir beden temizliği yapıyoruz değil mi? Abdest alıyoruz. Peki abdest almamızın sebebi neden temizleniyoruz? Şöyle dünya hayatından bir örnek verelim. Ben arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımla buluşmadan önce ne yapıyorum? Banyomu yapıyorum. Üstümü giyiniyorum. Dişlerimi fırçalıyorum. Ellerimi yıkıyorum. Güzelce makyajımı yapıp kıyafetlerimi işte temizleyip parfümümü sıkıp çıkıyorum. Değil mi? Güzelce bir giyindikten sonra çıkıyorum. Peki ben bunu arkadaşım için yaptığımda ben niye Rabbim için de yapmayayım ki? Beni yaratan Rabbim için, Rabbimin huzuruna çıkıyorum ya. Beni namaza çağıran Rabbimin huzuruna giderken ben nasıl temizlenmeden gidebilirim ki? Benim abdestimi almam lazım. Değil mi? Abdestimi aldıktan sonra Allah'ın huzuruna gitmemiz lazım. Nasıl ki arkadaşına çok değer veriyorsan, arkadaşına değer verdiğin gibi güzel giyiniyorsan, güzel kokular sürüyorsan Allah'ın huzuruna, Rabbimizin huzuruna giderken de aynı şekilde o istisnai o şeyleri göstermemiz gerekiyor. Abdestimiz şu şekilde çocuklar. Öncelikle abdestimiz alış şeklinde öğretelim. Öncelikle çocuklar ellerimizi yıkamadan önce bir besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diye Allah'ın adıyla, Allah'ın izniyle abdestimi alıyorum diye. Sonra niyet ediyorum. Niyet ettim Allah'ın izniyle. Mesela sabah namazı için mi abdest alıyorsun? Öğle namazı için mi abdest alıyorsun? İşte o gün şey için, o süre için abdestimi almaya, namazımı kılma. İşte niyet ettim Allah rızası için, öğle namazım için abdest almaya. Ellerimizi öncelikle 3 defa yıkıyoruz, ovuşturuyoruz. Ellerimizi 3 defa yıkadıktan sonra öncelikle 3 defa sağ elimizde, şu şekilde ben şu taraftayım. Sağ elimizle 3 defa ağzımıza su verip çalkalayıp ağzımızın içindeki kirleri çalkalatıp temizliyoruz. Ağzımızı temizliyoruz. 3 defa burnumuza su veriyoruz. Burnumuzun içini temizliyoruz. Daha sonra 3 defa yüzümüzü temizliyoruz. Yüzümüzü 3 defa yıkadıktan sonra sağ kolumu, öncelikle sağ kolumu dirseklere kadar su götürüp 3 kere yıkıyorum. Sonra sol koluma geliyorum. Onu da 3 defa işte dirseklere kadar temizliyorum. Daha sonra çocuklar başımı 3 defa mesediyorum. Meshetmek vurmak, yani şöyle 3 defa vuruyorum, temizliyorum. Ellerimin parmaklarımın en son kısmı olan kulağımı temizleyip en şeyimi kafatasının arkasındaki yeri de temizledikten sonra ayaklarımın önce sağ kısmını, sağ ayağımı yıkıyorum. Daha sonra sol ayağımı yıkıyorum çocuklar. Temizliyorum. Onu da aynı şekilde dirseklere kadar sol ayağımızı dirseklere kadar yıkamamız gerekiyor. Aynı şekilde abdestimizi bu şekilde almamız gerekiyor çocuklar. Abdestimizi aldıktan sonra Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz. Temizliğimizi yaptık, güzel kıyafetler giyindik. Kadınlar, kızlar, kızlarımız, çocuklarımız onlar kendi usullerine göre giyinip Allah'ın huzuruna çıkıyorlar. Erkekler onlar da kendi usullerine göre giyinip Rabbimizin huzuruna çıkıyorlar çocuklar. Böylelikle çocuklar abdestimizin alış şeklinde bu şekilde öğrenmiş olduk. Çocuklar, bugünkü işleyeceğimiz konu neymiş? Din ve temizlikti. Nasıl ki dinimiz bizim için Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemizi, namaz kılmamızı istiyor, teşvik ediyor ama temiz olmamızı da istiyor. Nasıl sağlık açısından temizliğimizin o kadar önemli olduğunu sağlık açısından görüyorsak bu aynı zamanda dini açıdan da çok önemli bir husus ve konu. Temizlik çok önemli bir konu. Hem din anlamından hem sağlık anlamında. Ondan dolayı çocuklar bizim hem beden temizliğimizi yapmamız gerekiyor, fizik temizlik, hem de manevi iç temizliğimizin de yapmamız gerekiyor. İç temizliğimizin de olması gerekiyor çocuklar. Rabbimizin huzuruna çıkmadan önce abdestimizi almamız gerektiğini söylemiştik, bahsetmiştik ve Rabbimizin huzuruna gideceğimizi söylemiştik. Nasıl ki arkadaşımızın yanına giderken onun için hazırlanıyorsak, Rabbimizin de huzuruna giderken onun için hazırlanmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Bugünkü işleyeceğimiz konu bu kadardı çocuklar. Ünitenin sonuna geldik. Sonraki dersimizde değerlendirme sorularıyla birlikte, ünite sonu değerlendirmeleriyle birlikte kitabımızı bitirip dersimizi bu şekilde bitireceğiz çocuklar. Sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.